Doğal yollarla hızlı kilo vermek için dokuz öneri. Şekerli ve yağlı besin tüketiminizi azaltın. Şekerli ve yağlı besinlerin kalorisi ve yağ miktarı fazla olduğu için kilo almanıza etki eden en büyük sebeplerden birisidir. Bu sebeple bu besinlerin tüketimini azaltırsanız kilo vermenizin kolaylaşacağını görebilirsiniz. Doymak için protein ve sebze tüketin. Protein ve sebzelerin karbonhidratlara göre şeker ve glikoz içeriği daha az olduğu için daha uzun süre tok kalmanızı sağlayacaktır. Bu sayede daha az kalori alarak daha çok doymuş olacaksınız. Sade filtre kahve içmeye özen gösterin. Sade filtre kahve içmek metabolizmanızı hızlandıracak ve tok hissetmenizi sağlayacak faktörlerden birisidir. Mutlaka ara öğün yapın. Ara öğün doymak için değildir. Gün içerisinde ara öğün yapmak kan şekerinizi düzenleyecektir. Bu sayede öğünlerde daha çabuk doymanızı sağlayacak. Çok uzun saatler aç kalmayın. Uzun saatler aç kalarak uzun süreli diyetler yapamazsınız. Aç kalmak sizi çok yoracağı ve çok sıkacağı için kısa sürede diyeti bırakmanıza sebep olur. Yeşil çaylı ödem atıcı sular tüketin. Yeşil çay sağlam bir antioksidan kaynağı olduğu için ödem atmada çok etkilidir. Ödem atmanızda kilonuzu düşürecek faktörler arasında bulunmaktadır. Spor yapmayı ihmal etmeyin. Spor yapmak harcadığınız enerjiyi arttırarak kalori açığını yükseltecektir. Bu durumda zayıflamanızı sağlayacaktır. Ayrıca ağırlık antrenmanları yaparak kas kütlenizi arttırırsanız yağ yüzdenizi düşürerek fit bir görünüme kavuşabilirsiniz. Günde en az iki buçuk litre su için. Su içmek iç organlarınızın çalışmasını kolaylaştırarak metabolizmanızı hızlandırır ve kilo vermenize olumlu yönde çok fazla etkiler sağlar. Gece geç saatlerde yemek veya atıştırmalık tüketmeyin. Geç saatlerde yediğiniz yiyeceklerin sindirimi zor olacağı için özellikle şekerli ve yağlı besinler tüketmeniz yağ oluşumunuzu sağlar ve kilo almanıza sebep olur. Fazla kilolarınızdan kurtulmak ve zayıflamak istiyorsanız sağlıklı beslenmeye adım atın. Bu önerilerimizi uygularsanız kolay bir şekilde kilo vermeye başladığınızı göreceksiniz. Sağlıklı ve doğru beslenmek ömrünüzü uzatır ve erken yaşlanmanızı önler.